Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Atakent, Ümraniye, İstanbul'dan sesleniyoruz. Duru Mobilya firmasına konuk olduk ve mekanın sahibi Sayın Bozkurt Bakırezer ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Bozkurt Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Ee, Bozkurt Bey, burada gerçekten çok farklı bir konseptle bizlerlesiniz. Ee, inşallah diliyorum ki bu keyifli buluşma uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur. Gerek bizler için gerek Türkiye'm için. Çünkü gerçekten o kadar keyifli çalışmalarla bizlerlesiniz ki hani şöyle demek istiyorum izninizle, kalitenin uygun rakamlarla buluştuğu adres Duru Mobilya demek galiba en iyi bir anlatım cümlesi olacak bu güzel mekan için.
Evet.
Buranın tabii ki bir kuruluş hikayesi var. İki yıl evvel bizlerle buluştunuz. O zaman ben de bunu yaratıcısından dinlemek istiyorum. Duru Mobilya nasıl doğdu diyorum.
Duru Mobilya bir e, hemşerimizle, bir kardeşimizle, bir abimizle birlikte yola çıkalım dedik. Yola çıktık.
Bu açığı fark ettik. Ümraniye'de buna
Açığı fark ettik. Ümraniye'de olsun, Çekmeköy'de olsun. İki e, arkadaş, iki şubemiz var.
şubemiz var değil mi?
İki dost, iki kardeş olarak bir seneden, bir buçuk seneden beri devam ediyoruz.
Süper, bizde
Bu bir buçuk seneden beri devamlı yenilikler, yenilikler, en kaliteyi, en kalitenin en ucuzunu sunmaya çalışıyoruz.
o zaman cümle doğru oldu <laughs> diyorsunuz.
Her geçen. Evet, evet. Tabii sattığımız malların hepsinin e, garantisi artı her hafta periyodik şekilde e, servislerimiz falan var.
Hemen onlara değineceğim.
Müşterimiz.
Ee, tabii ki birazcık ben ürün yelpazesini açmak istiyorum izninizle. Burada Ümraniye, e, Atakent'te bizlerle buluştunuz ve Çekmeköy'de de bir şubemiz orada var dediniz değil mi efendim?
Evet.
Ee, burada gerçekten sekiz yüz dokuz yüz metrekareye yakın bir alanda sınırsız bir ürün yelpazesiyle bizlerle buluşmuş durumdasınız.
Çok çeşidimiz var, evet.
Gerek al sat anlamında gerekse yap sat anlamında hizmette sınır tanımıyorsunuz gerçekten.
Maalesef öyle.
E, bu da sattığınız ürün yelpazelerinin tabii ki sonuna kadar arkasında olduğunuzun bir göstergesi oluyor.
Tabii, tabii.
Şimdi biraz evvel bahsettiğiniz konuya değinmek istiyorum. Bir e, gezici ekibimiz var değil mi efendim bu ürünlerde karşılaşılan sorunları gidermek için?
Evet.
O nasıl oluyor?
Tabii mü- müşterimize malımızı sattığımız zaman müşterimiz tabii bu esnada aradan bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, üç ay geçtiği takdirde telefonu açtığı zaman adresini alıyoruz. Pazartesi ve salı günleri ekibimiz var. Ayrıyetten ikinci ekibimiz yani bu.
Süper.
Dolaşıyoruz. Ümraniye'de bir problem varsa nerede? Üsküdar, Atakent olsun, Çamlıca'da olsun.
Tüm İstanbul'da mı varız?
Şu anda İstanbul'da varız.
Süpersiniz.
Gebze'de de varız. Çekmeköy'de de varız.
Böyle yeniliklerle devam ediyoruz. En kaliteyi almaya çalışıyoruz. Müşterimize sınırsız güzellikleri, güzel koltukları sunuyoruz. En ucuza sunuyoruz.
Tek koltuklar değil aslında, portmantodan koltuğa, gardıroplardan ayakkabılığa kadar tüm ürün yelpazesi, gerek köşe koltuk takımları, gerek bireysel koltuklar gibi gibi aslında sınırsız bir mobilya deyince akla gelen tüm yelpaze Duru Mobilya'da buluştu.
Yatak odası var. Portmanto iki kapılı, üç kapılı. Evet. Evet. Mobilya aşırı derece.
Değil mi? Hatta diyoruz ki müşteri memnuniyeti bizler için çok ama çok önemli diyerek küçük ev aletlerini de bu mekanda biraz bulundurmaya çalışıyoruz.
Önde geliyor. Evet. Tabii.
Hani gelen konuklar istiyoruz ki tüm yelpazeyi yorulmadan ellerinin altında bulsunlar.
Hepsini A'dan Z'ye buradan e, tamamlıyoruz yani.
Peki efendim, bizler sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
En kaliteli, yani önemli olan burada beğenmek. En güzeli, yani evinize bir koltuk aldığınız zaman en güzelini almak istersiniz. En kalitelisini almak istersiniz. En, en ucuzunu almak istersiniz.
Değil mi? Bir de güvenilir yerden almak isteriz ki sonrasında başımıza gelen herhangi bir yırtılma, kopma, ne bileyim herhangi bir durumda müracaat edeceğimiz adresi de bulmak isteriz, ekibi de bulmak isteriz.
Tabii canım. Tabii. Evet. Maalesef öyle. Evet.
Ama Duru Mobilya gerek uzman kadrosuyla, gerek geniş ürün yelpazesiyle ve gerekse de üretici firma olmanın ayrıcalığıyla tüm bu hizmetleri bize sunan ender adreslerden bir tanesi.
Sunuyoruz. Evet. Doğrudur.
Mobilyaları alsat yaptığınızı söylediniz imalatın dışında. Hangi illeri tercih ediyorsunuz bu anlamda?
İnegöl, İzmir, Adapazarı, Kayseri e, birinci elden alıyoruz.
Hı hı. Her yerde varız.
Üreticiden alıyoruz.
Sanırım burada tabii ki biraz da modeller takip ediliyor.
Tabii değişik değişik modeller var.
En sonki trendler bizlerle buluşturuluyor.
Tabii. Evet, evet. Maalesef öyle. E işte koltuk dediğimiz zaman, koltuk takımı dediğimiz zaman koltuk takımı. Ama bakıyorsunuz ki piyasaya iki yüz elli üç yüz çeşit değişik değişik koltuklar var.
Koltuklar.
İşte bunların en sağlamını, en kalitesini, en e, ne diyeyim size yeni çıkan, son senenin çıkan kumaş türlerinden son trendleri buluyoruz, buluşturuyoruz, getiriyoruz, müşteriye sunuyoruz, araştırıyoruz da.
Son trendleri bizler için araştırmayı yapıyorsunuz. Aslında olay şu. Hani değişik iller, değişik mobilya mağazalarının trend ürünleri bizlerle buluşuyor.
Evet.
Yani bizleri on beş yirmi mağazayı gezmekten kurtarıp tek bir mağazada on beş yirmi mağazanın görselini sunuyorsunuz.
Hepsini. Aynen öyle.
<laughs> Ve tabii ki burada da e, değişik, biraz evvel vurguladığınız gibi ürünleri alma şansı yakalıyoruz ve evlere kadar hizmette sınır yok diyoruz.
Yok diyoruz, evet.
Peki hedefler neler bu doğrultuda?
Ön üst düzeydeki hedef.
Nedir?
Hedef, mobilyada hedef yok.
Gittiğiniz kadar yeni bir hedef daha çıkıyor. O hedefi yakalamaya çalışıyorsunuz. O hedefi yakaladığınız zaman bakıyorsunuz ki insanoğlu gözü doymuyor. Ha diyorsunuz ki bu sene diyorsunuz hedefim bu. Hedefi yakaladıktan sonra ikinci hedefe ulaşmaya çalışıyorsunuz.
Şimdi bunu mu anlıyorum buradan? Şimdi Çekmeköy şubemiz var. Hedefler üçüncü, dördüncü, beşinci şubelerle daha çok kitleye mi ulaşmak?
Yani büyüdükçe büyüdükçe e, sıkıntılar da artıyor ama güzelleşiyor. Ne kadar tabii büyüdüğün zaman.
Değil mi? Bir güzellik de burada her bütçeye uygun ürün yelpazesini bizlerle buluşturmanız oldu.
Evet.
Yani en dar bütçeli kişiyle en yüksek bütçeye sahip olan kişi de aynı mekandan mal alışverişi yapabiliyor.
Tabii.
Biz de tekrardan kaliteyi uygun rakamlarla bizlerle buluşturduğunuz için, müşteri memnuniyetini en üst safhada bizlere taşıdığınız için, her şeyden öte gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ediyorum ve bu başarılarınızın kalitenizle birlikte uzun yıllar bizlerle olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Atakent, Ümraniye, İstanbul'dan, Duru Mobilya'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar değil tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra kalitenin uygun rakamlarla buluşma adresi belli olmuş diyoruz. Duru Mobilya, söz merkez stüdyolarında.